Ulus tarihi itibariyle pek çok şaire, pek çok yazara ev sahipliği yapmış. Bunlardan bir tanesi yine bu yerleşkeye yakın olan Mehmet Akif Ersoy ile beraber anılan Taceddin Dergahı. Daha sonra Ankara Kalesi var. Pek çok yazarın, şairin yolunun geçtiği ve muhakkak ilham aldığı bir yer. Çünkü Ankara Kalesi'nin varlığı aslında bu şehrin kimliği gibi. Geçmişte şehirleri kaleler korurken şimdi şehirlerin tarihini kaleler koruyor. Diğer taraftan Çıkrıkçılar Yokuşu'na baktığımız zaman işte o eski Ankara ticaretini görüyoruz. Ve yokuş boyunca yürürken etrafımızdaki dükkanlarda çıkan seslerde, bir, e, esnafın birbirine seslenmesinde ve o sokak üzerindeki hayattan bir Ankara fotoğrafı çekiyorsunuz. Ankara fotoğrafları bakmasını bilene çok fazla şey anlatır. Belki de şehir hafızalarını okurken biraz fotoğraf hafızalarına bakmamız gerekiyor. Ee, özellikle geçmiş yılları ve bugünü böyle karşılaştıran Ankara fotoğrafları aslında şehrin hikayesi kadar insanların hikayesiyle de ilgili bize ipuçları veriyor. Mesela Mustafa Kutlu hikayelerinde insanın ve şehrin hikayesi birlikte akar. Yani bir sokak vardır, bir cadde vardır ya da bir kapı, bir ev ve hikaye kahramanının o sokaktan, o caddeden, o kapıdan geçerek evin içerisine her seferinde nasıl girdiğini görürsünüz. Kemalettin Tuğcu romanlarında e, o değişimi görürsünüz. İşte konaklar, konaklardaki kalabalık aileler, daha sonra kalabalık ailelerin nasıl bir yalnızlığa düştüğü, çoğul hayatlarımızın tekil hayatlara nasıl dönüştüğü ve dönem konjektürü içerisinde e, o konaklarda yaşayan kalabalıktan son, kalabalıklardan sonra insanların yalnızlıkla nasıl mücadele ettiğini Kemalettin Tuğcu'nun romanlarında kendi dönemi içerisinde çok güzel anlatır. Hatta orada bütün o kalabalıktan, yalnızlığa geçmenin yaşadığı travmanın ardından kendi kendine hayata tutunan çocuklar vardır. Benim de çok küçük yaşlarda bir valiz dolusu Kemalettin Tuğcu kitabım vardı. Kemalettin Tuğcu'nun neredeyse bütün kitaplarını, bütün romanlarını okumuş bir çocuk olarak o hikayelerin zaman ve mekan algısını nasıl oturttuğuna şahit olanlardan bir tanesiyim. Yazarken herhangi bir olayı, herhangi bir duyguyu değil, insan aynı zamanda mekanı yazıyor. Ve mekan kelimelerle tekrar somutlaşıyor. Tekrar bize yeni şeyler anlatıyor. Ve belki o yazarın her gün geçtiği sokakta biz geçerken çok daha başka bir detay gözümüzün önüne geliyor. Orada çok daha başka hayalleri, hayatları ve hikayeleri görmüş oluyoruz. E, mekan tasarımları kadar mekanı yazmak, mekanın detaylarını yazmak, kaldırımı, kaldırımın yanındaki taşı, bir evi bütün detaylarını anlatmak bu yüzden çok önemli. Türk romancılığının da bu konuda çok başarılı eserleri var. Çok güzel betimlemeleri ve bu betimlemelerden de bize anlatılan çok güzel hikayeler var.